Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere domatesler neden çatlar o konu hakkında bir bilgi paylaşmak istedik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, önümüzde bir çatlamış bir domates var. Peki domatesin bu çatlamasının sebebi nelerdir? Domates çatladığı zaman ne tarz sorunlarla karşılaşırız? Bunlar bizim domates üretmemizde engel mi? Sizlere onları anlatacağım. Bunları anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Çevrenizde bu tarz sorunlarla karşılaşan üreticilere bu videoyu kesinlikle göndermeyi unutmayınız. Değerli arkadaşlar, domatesin çatlamasının sebebi domates kuru bir dönem geçirdikten sonra aniden su verdiğiniz zaman domatesin iç yapısı suyu alır ve domatesin iç yapısı su aldığı için dış yapısı biraz daha sert olunca domatesin dış kabuğunda çatlamalar meydana gelir. Örneğin bazı üreticilerimiz yağmurlu geçen sezonlarda bitkilerine su vermeyi azaltıyorlar ve azalttıkları zaman toprak susuz kalıyor. Bitki de topraktan su alamıyor yeteri kadar ve ondan sonra aniden su verdikleri zaman ne oluyor? Bitkinin yüzeyinde çatlamalar meydana geliyor. Peki bu çatlamalar ne tarz sorunlar oluşturur? Arkadaşlar örneğin bu işi ticari olarak üretim yapıyorsanız veyahut da bunları pazarda herhangi bir yerde satıyorsanız çatlamış domatesler uzun yol gidemez. Nasıl? Bu çatladıkları bölgelerden domatesler bozulur ve çürümelere meydan oluşturur. Bu da ne olur? Sizin ticari üretiminize zarar verir. Bunun için domateslere bakın. Bunlar normalde çuvalda yetiştiren domatesler. Bu çuvalın bir kısmında güneş vuruyordu ve güneş vurduğu için toprakta kurumalar meydana geldi. Ve kuruma meydana gelince aniden su verilince domates üzerinde bu tarz çatlamalar meydana geldi. Ve çatlamanın meydana gelmemesi için toprak yüzeyine arkadaşlar ya saman malç ya da tavan örtüsüyle malçlama örtü sistemi kullanılır. Toprak nemini hiçbir zaman kaybetmez ve bu da bitki yüzeyinin çatlamasını önler. Hani bu tarz sorunlarla karşılaşmaktan da kurtulmuş olursunuz. Hani domatesin çatlamasının temel sebebi bu aslında. Buna dikkat ettikten sonra herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Biz de zaten bunların yan taraflarına tahta ve üstüne saman malç koyduk çatlamayı önlemek için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.